Mutsuzlukları, umutsuzlukları, karanlıkları, acıları, yorgunlukları yüklendim sırtıma taşıyorum. Senin olsun tüm güzellikler. Güneşin doğuşu, enginde batışı, yakamozlu denizler, ay ışığı, yıldızlar senin olsun. Fırtınada yelken açmak benim olsun. Durgun denizlerde seyretsen, karaya basmasın ayakların. İncinmesin yüreğin, tutmasın ellerin, bakmasın gözlerin. Zorlu sevdalar için uykusuz kalma gecelerde. Bırak uykusuzlukları taşısın göz kapaklarım. Taşısın bedenim tüm acıları. Tiyatro sahneleri benim artık. Kapanmıyor perdeler. Hiç kapanmıyor. Her gün yeni bir oyun hayatım. Rollerim üç aşağı beş yukarı hep aynı. Her gün oynamaya çalıştığım roller ağır geliyor bedenime. Hançer oluyor yüreğime. Özlemlerim dinmiyor her seferinde. Ütopyalar kuruyorum üzerine. Değişmeyen seyircilere, değişmeyen yüzlere, alkışlayan ellere. Sahnelerim hep sürüp gidiyor. Yağmursuz, çamursuz sokaklar, karsız, boransız iklimler, çölleşmemiş topraklar, sevgi dolu bedenler, heyecanlı günler, aylar, saatler, hep senin olsun.
Rollerimi ezbere çalışıyorum. Ben sahneleri yaşıyorum. Ben yalnızlığımı yaşıyorum.